O İlber'le Celal'in söyledikleri hikaye. İşte arazi satılmıştır, kendileri sattılar falan, öyle bir şey yok. Yani maalesef, yani ikisi de çok sevdiğim arkadaşım ama yani bizim insanlarımız bilmedikleri konularda konuşmasalar, zaten bir İngiliz atasözü vardır. İnsanlar bilmedikleri konularda konuşmasalar dünya büyük bir sessizliğe bürünür derler. bin dokuz yüz on sekizde Mondros Mütarekesi'nin imzalanmasına kadar, resmen işgale uğramasına kadar yüzde bir buçuktur Yahudilerin elindeki arazi.
Evet, o civar.
Yüzde bir buçuktur. Ee, sonra İngiliz mandası gelir. bin dokuz yüz kırk sekizde yüzde altıya gelir, çıkar.
Evet.
İlber'in dediği var ya hani e, Filistin'de demek toprak satıp e, Lübnan'da veya Beyrut'ta veya Kahire'de, hayır. Bunlar Filistin'de değil bu aileler. Bu aileler Lübnanlı. Yani oradan toprak almışlar vaktiyle. Nasıl satıyorlar?